Merhabalar, YouTube yayınlarımızın e, ikincisiyle karşınızdayız. İzmir'de Bornova ve Bayraklı'da dört bin yüz bina yıkılacak. Depreme dayanıksız olduğu tespit edilen dört bin yüz bina yıkılacak. Böyle flash bir haberle başlayalım. otuz Ekim iki bin yirmi İzmir depreminde Bayraklı ve Bornova'da yıkımlar ve büyük hasarlar meydana gelmişti. Buradaki zeminin kötü özelliği dolayısıyla yüz on yedi canımız yaşamını yitirmişti. Bu depremin ardından İzmir Büyükşehir Belediyesi ilgili kuruluşlarla da işbirliği yaparak Bayraklı ve Bornova'da binaları, yüz bin binayı inceledi ve hangilerinin depreme dayanıksız olduğu yönünde bir rapor hazırladı. Buna göre dört bin yüz bina depreme dayanıksız ilk yapılan tespitlerde. Şimdi bundan sonraki aşamada dün akşam İzmir Büyükşehir Belediye Başkanı Cemil Tugay ile görüştük. Kendisi bu haberi taze olarak bize iletti. Depreme dayanıksız olduğu belirtilen dört bin yüz binanın sahiplerinin bilgilendirilmesi için resmi süreci başlatıyorlar söylediğine göre. Önce ilçe belediye başkanlarıyla Cemil Tugay bir zirve yaptı. Bu zirvenin ardından ilçe belediyeleri bu binaların sahiplerine, kat maliklerine birer yazı gönderecek, resmi bir yazı ve bu binalarla ilgili depreme dayanıklılık testi yaptırmalarını isteyecek ve resmi süreci başlatacak. Bunun ardından bina sahipleri bu testi yaptırdığında ve bina depreme dayanıksız çıkarsa bu binaların yıkım sürecine geçirecek ve yerine yenisi yapılacak. Bununla ilgili Büyükşehir Belediyesi gerekirse yıkımı kendisinin de yapabileceğini söylüyor ve ayrıca burada oturanlara, bu binalarda yaşayanlara taşınacakları yeni yerde kira yardımı yapacaklarını da belirtiyor. Şimdi yani bu İzmir'de atılmış cesur bir adım. Yani ne kadar gerçekleşir bilmiyoruz ama işte en son Santorini depremleriyle ilgili İzmir'de bir gerginlik yaşanıyor ve herkes diyor ki İzmir'de depremle ilgili hiçbir adım atılmıyor. E, atılmadı, atılmıyor da. İşte e, bu anlayış anladığım kadarıyla bu dönem biraz yıkılacak ve İzmir böyle bir adım atmaya başlayacak. Şimdi diyorlar ki bazıları yapamaz, edemez. Yani İzmir'de biraz da şey tabii, yapmayınca yapmıyor diyorlar. Ama yapmak isteyince de o çok uçuk bir fikir, nasıl olacak diyorlar. Yani inşallah İzmir'de böyle bir adım atılır ve beş yılda tamamlanamasa da bu dört bin yüz bina yıkılır, depreme dayanıksız olduğu tespit edilenler işlerindeki. Ardından İzmir'in diğer ilçeleriyle ilgili de benzer bir çalışma yapılır. Yani zor ve meşakkatli bir süreç ama İzmir'in bu değişime, bu dönüşüme ihtiyacı var. Şimdi Başkan Tugay'ın açıkladığına göre bu yıkılacak binaların olduğu alanlarla ilgili emsal artışı içeren Koruma imar plan notlarına K maddesinin eklenmesi olarak geçiyor teknik anlamda. Bunu da yapabileceklerini söyledi ama daha önce İzmir ve Bayraklı'da bu binalar için, bazı binalar için yapılmıştı bu uygulama ama açılan bazı davalarla plan notları iptal olmuştu mahkeme tarafından. Ben kendisine bunu da sordum. Cemil Tugay, biz bir cesur adım atıyoruz. Umarız İzmir'den bizi kimse çelmelemeye çalışmaz ve bu işin altından kalkarız dedi. Bunu ilk flash haber olarak iletmiş olayım. Çünkü dört bin yüz binanın yıkılması veya yıkılma sürecinin başlatılması İzmir için büyük bir haber. Çinli dünyanın en büyük elektrikli otomobil üreticisi B Y D Manisa'da bir milyar dolarlık bir yatırım yapıyor. Ama bu yatırımı yapacak, zaten iki bin beş yüz üç bin civarında Çin'den çalışan getireceği söyleniyordu. Yani İzmirliler veya Manisalılar burada iş bulma umudu var ama çalışanlarının büyük kısmını Çin'den getireceği söyleniyor. Şimdi de fabrikada üretilecek otomobiller için İtalyan yan sanayi üreticileriyle B Y D'nin önümüzdeki hafta bir araya geleceği açıklandı. Bunu dünyaca ünlü haber ajansı Reuters duyurdu. Yani ortada şöyle bir şey oldu o zaman. Yani tamam bir milyar dolar getiriyor Çinliler ama yani burada yurt dışından getirip parçaları kendi işçileriyle montaj yapıp satacaklarsa bize ve bu sayede elektrikli otomobil ithalatına getirilen yüksek vergileri aşıp daha ucuza Türkiye pazarını ele geçirmeye çalışacaklarsa bizim kendi yerli işçilerimizi ve yerli ürünlerimizi kullanması gerekmiyor mu? Yani neticede devlet bunun önlemini almış. iki bin otuz bir yılına kadar B Y D'nin yerlilik oranını yüzde elli bire çıkarması hedefleniyor ama B Y D, Çinli beyefendiler İzmir ve Ege'deki veya Türkiye'deki yan sanayicilerle daha hiçbir görüşme yapmadan ilk toplantılarını İtalyan sanayicilerle yapıyorlar. Bu bizce yani devlet yetkililerinin de dikkat etmesi gereken bir durum. Eğer Çinlilerin buraya gelip bir milyar dolar yatırım yapıp sözde bize bir faydası olmayacaksa, Manisa'ya, İzmir'e veya Aydın'a, Denizli'ye bu bölgeye bir katkısı olmayacaksa bu yatırımın ne anlamı var? Yani hem çalışanı dışarıdan getir, hem yedek parçanı dışarıdan al. Belki ileride hani iki bin otuz bir için getirilen yüzde elli birlik şartı yumuşatmaya yönelik bir girişimleri de olabilir. Yaptıklarından öyle anlaşılıyor. Yani bu konuda devletin ve ilgili kurum ve kuruluşların hassasiyet göstermelerini ve Çinli firma yetkililerinin de bölgenin bu beklentisine uygun hareket etmesi gerekiyor. Biz buradan belirtmiş olalım. AK Parti'nin büyük kongresi var yirmi üç Şubat'ta. İzmir AK Parti'de büyük bir heyecan yaşanıyor. İşte kim girecek? M Y K yani Genel Başkan Yardımcısı kim olacak? Hatta yine bu dönemde yapılması beklenen kabine revizyonunda İzmir'den bir bakan olacak mı? Çünkü şu an İzmir'den bir bakan yok kabinede. İşte kabine için şu anki Genel Başkan Yardımcısı İzmir eski milletvekili Hamza Dağ'ın ismi geçiyor. Her dönem geçiyor ama Hamza Dağ'la ilgili kendisinin M Y K'ya da alınmayacağı ve büyükelçi olarak atanacağı yönünde iddialar da konuşuluyor. Özellikle AK Partililer bunu çok konuşuyorlar. M Y K için ise şu an otuz beş yaşında olan İzmir Milletvekili Eyüp Kadir İnan'ın ismi geçiyor. Kendisi de Bunu istediği belirtiliyor. Eyüp Kadir İnan otuz beş yaşında ve geçtiğimiz haftalarda AK Parti Gençlik Kolları Genel Başkanlığı'nı devretmişti. Yaş haddinden dolayı ayrılmak zorunda kalmıştı ve Cumhurbaşkanı'nın da kendisine olan sevgi ve ilgisi biliniyor. Bu sefer kendisine M Y K'da görev vereceği yüksek ihtimal olarak dillendiriliyor. Göreceğiz neticeyi. Zaten Eyüp Bey de çok istiyormuş örgütlerden sorumlu genel başkan yardımcısı olmayı, yani teşkilattan sorumlu genel başkan yardımcısı olmayı. Bakalım otuz beş yaşında böyle bir göreve gelecek mi gelmeyecek mi göreceğiz. Umarız AK Parti kabine değişikliği ve kongresinde de İzmir için iyi sonuçlar çıkar. Şimdi İzmir siyasetinde bir Mercedes Maybach ve ismini bile zor telaffuz ediyorum, dünyaca ünlü Ermenegildo Zegna isimli erkek giyim markası ile ilgili bir polemik yapılıyor. Nasıl mı? Şimdi biz Şenol Aslanoğlu ilk göreve geldiğinde, C H P İl Başkanlığı'na atandığında o dönem kendisi bir iş adamı olan Şenol Aslanoğlu'nun Mercedes'in en lüks modeli olan Maybach sahibi olduğu çok konuşuluyordu partide. Biz de aradık kendisini. Böyle bir şey var mı? Yani siz Halk Partisi'nin il başkanısınız. Böyle bir aracınız var mı diye sorduk. Hayır dedi. Benim dedi Mercedes E iki yüzüm var dedi. Biz de bunu yazdık o dönem. Sonra Şenol Aslanoğlu başka bir gün beni aradı ve dedi ki benim yok ama dedi AK Parti il başkanlığına getirilen, o dönem yeni getirilmişti, Bilal Saygılı'nın Maybach'ı var dedi. Konu böyle kapandı. Geçtiğimiz günlerde de biz erhan gülenç nokta com sitemizde Şenol Aslanoğlu'nun C H P Genel Başkanı Özgür Özel'le birlikte çekilmiş bir fotoğrafını paylaşmıştık, haber yapmıştık. Fotoğrafı gören Ege Tekstil İhracatçıları Birliği'nin eski başkanlarından ve tekstil sektörünün duayen isimlerinden Fikret Mısırlı bize bir mesaj göndermişti. Demişti ki Şenol Aslanoğlu'nun takım elbisesi çok güzel ama droplarıyla ilgili bir sorun var. Ayrıca Ermenegildo Zegna markasını kullanması da dikkat çekici bir tercih demişti. Biz de bu marka nedir diye baktık, fiyatlarına baktık. yüz yetmiş bin lira civarında, yüz yetmiş bir bin lira civarında bu marka takım elbiselerin fiyatı vardı. Biz de bunu yazdık. Dedik ki Fikret Bey bize böyle dedi. Biz de fiyatlara baktık. Böyle bir rakam çıktı karşımıza. Yani bu işte Halk Partisi'nin il başkanının yüz yetmiş bin liralık takım elbise giymesi doğru mudur, doğru değerlendirilebilir mi diye haber yapmıştık. Şimdi Şenol Aslanoğlu dün bir internet T V kanalına çıkıp bir açıklama yapmış. Bizim bu haberlerimizi yalanlamış. Benim demiş takım elbisem on beş bin liraya diktirdim ben demiş İzmir'de Ahmet Gökçe isimli bir terziye. E ben demiş outletlerden yurt dışına gittiğimde alışveriş yapıyorum. Bunlar beni karalamaya yönelik haberler demiş. Ayrıca Maybach'ım olduğu iddiası da doğru değil. Ben demiş bunu da belirttim. Benim yok ama AK Parti İl Başkanı Bilal Saygılı'nın Maybach'ı var demiş. Bugün de Büyükşehir Belediye Meclisi AK Parti Grup Başkan Vekili bu açıklaması üzerinde Şenol Aslanoğlu'nun bir sosyal medya paylaşımı yaptı ve dedi ki yani Aslanoğlu'na Yani siz bizim il başkanımızın kullandığı arabayı dilinize dolayacağınıza veya giydiğiniz takım elbisenin hesabını vereceğinize önce İzmir'de sizin de geçtiğimiz dönem kentsel dönüşüm için Büyükşehir Belediyesi tarafından hayata geçirilen kooperatif modelinde kayıp iki milyar liranın hesabını verin. Çünkü bu konuda siz de öncülük yapmıştınız. Bu kooperatiflerin başkanlığını yapmıştınız dedi. Bilal Saygılı'nın da işte kamuyla iş yapmayan bir iş adamı olduğunu belirterek böyle bir arabaya binmesinin doğal olduğunu, bunda bir şey olmadığını söylemişti. Bizim şimdi kimsenin arabası veya giydiği takım elbiseyle işimiz yok ama yani böyle iki il başkanının bu tür söylemlerle gündeme gelmesi de çok yani üzücü aslında hani İzmir'de. Çünkü bir ekonomik kriz var. Bu ekonomik krizde insanlar aldıkları ücretler giderek küçüldü. Böyle bir durum ortadayken hani Maybach'ların işte dünyaca ünlü takım elbise markalarının gündeme gelmesi yani çok üzücü. Ayrıca Şenol Bey'e şunu söylemek istiyorum. Hani yaptığım haberle ilgili kendisinin on beş bin liraya diktirdiğini söylediği bu takım elbiseyle ilgili ben Fikret Mısırlı ile tekrar temas kurdum. Dedim ki Sayın İl Başkanı böyle diyor, sizin Ermenegildo Zegna olduğunu söylediğiniz takım elbisenin dikim olduğunu, İzmir'de dikildiğini ve on beş bin liraya diktirdiğini söylüyor. E, dedi ki bana, ben dedi gayet eminim bu yorumdan. Ben orada fiyat konusunu gündeme getirmemiştim. Ya il başkanı olarak da başarılı buluyorum Şenol Bey'i ama bu takım elbise markası konusunda daha fazla ayrıntı verip kendisini mahcup etmek istemiyorum dedi. Yani Şenol Aslanoğlu eğer bu takım elbisenin gerçekten o marka olmadığını iddia ediyorsa ben Fikret Bey'le ikisini buluşturup yüzleştirebilirim. Yani Fikret Bey de kendisini ayrıntı vererek mahcup etmek istemediğini söyledi ve niye böyle bir şeyi yalanlama gereği duyduğunu da anlayamadığını belirtti. Yayınlarımızın ikincisiyle karşınızda olduk. Yayınlarımıza devam edeceğiz. İzmir'deki olayların, Manisa başta olmak üzere bölgemizi ilgilendiren olayların arka planında neler olduğunu sizlere aktarmaya devam edeceğiz. Bizi izlemeye devam edin lütfen.